Sosyal medyanın en tanınan isimlerinden biri olan Danla Bilic hakkında ortaya atılan iddialar son günlerde kamuoyunun dikkatini üzerine çekmiş durumda. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütüldüğü belirtilen bir soruşturma kapsamında ünlü fenomenin adının da geçtiği ileri sürülen dosya sosyal medyada ve haber platformlarında geniş yankı uyandırdı. İddiaların ardından gözler savcılık ve emniyet birimlerinden gelecek resmi açıklamalara çevrildi. Danla Bilic gerçek adıyla Neslihan Damla Aktepe, 5 Ekim 1994 tarihinde Kütahya'da dünyaya geldi. Sosyal medyaya ilk olarak Twitter paylaşımlarıyla adım atan Bilic, zamanla YouTube ve Instagram üzerinden paylaştığı makyaj videoları, vloglar ve eğlenceli içeriklerle milyonlara ulaşan bir takipçi kitlesi elde etti. Kısa sürede Türkiye'nin en bilinen dijital içerik üreticilerinden biri haline gelen Bilic, özel hayatı ve açıklamalarıyla da sık sık gündeme geldi. 18 Aralık 2025 tarihinde kamuoyuna yansıyan iddialara göre İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü geniş kapsamlı bir soruşturma çerçevesinde Danla Bilic'in de adının geçtiği öne sürüldü. Bazı basın organlarında yer alan haberlere göre soruşturma, uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanımı ya da bu maddelerle bağlantılı olabilecek faaliyetlere ilişkin iddialar üzerine başlatıldı. Aynı soruşturma kapsamında kamuoyunda tanınan bazı isimler hakkında da gözaltı işlemleri uygulandığı ileri sürüldü. Emniyet güçlerinin sabah saatlerinde çeşitli adreslerde aramalar yaptığı, delil toplama ve ifade alma sürecinin sürdüğü belirtildi. Ancak soruşturmanın detayları ve dosya kapsamı hakkında resmi makamlar tarafından henüz kapsamlı bir açıklama yapılmadı. Savcılık kaynaklarına dayandırılan bilgilerde söz konusu sürecin ilk aşama adli işlemler kapsamında olduğu, gözaltıların delil toplama ve ifade alma amaçlı gerçekleştirildiği ifade ediliyor. Şu ana kadar Danla Bilic hakkında verilmiş kesinleşmiş bir karar ya da hüküm bulunmadığı, adli sürecin devam ettiği vurgulanıyor. Hukuk sistemi gereği yürütülen tüm soruşturmalarda masumiyet karinesi esas alınır. Yani hakkında iddia bulunan kişiler yargı süreci tamamlanıp kesin bir karar verilene kadar suçlu kabul edilmez. Danla Bilic ile ilgili gündeme gelen iddialar da şu an için devam eden bir adli sürecin parçası olarak değerlendiriliyor. Gelişmeler yakından takip edilirken savcılık ve adli makamların yapacağı resmi açıklamalar soruşturmanın seyrini netleştirecek en önemli unsur olarak görülüyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.